Merhabalar, ben diş hekimi Barış Kaynar. 2009 İstanbul Üniversitesi mezunuyum. 2011 yılından beri Pendik'te bulunan özel Uğur Ağız Diş Sağlığı Polikliniğinde hizmet vermekteyim. Bugün birazcık ağız duşlarından bahsetmek istiyorum. Neden ağız duşlarından bahsediyoruz? Öncelikle hepimiz rutin ağız bakımımızı zaten ana kaide olarak diş fırçalama üzerinden yaparız. Macunlar ve fırça yardımıyla. Yalnız her zaman macunlar ve diş fırçaları bizim ağzımızı %100'e yakın temizleyemezler. Ulaşamadığımız alanlar vardır. Bu alanlar içinde iki alternatifimiz vardır. Birincisi diş ipleri, ikincisi ağız duşları. Diş iplerine göre ağız duşları bu noktada bir tık daha sanıyorum öne geçiyorlar günümüzde gelişen teknolojiyle beraber. Bu noktada nerelerde kullanabiliriz? Rutin hepimiz her gün ağız sağlığımızı sağlarken ağız duşlarından faydalanabiliriz. Ama ekseriyetli durumlar da vardır. Ne gibi? Örneğin günümüzün modern teknolojinin bize bir nimeti diye sayacağımız implantlar. Bir sürü hastamıza artık implant üstü protezler yapmaktayız ve bu protezlerin uzun ömrü, daha doğrusu hastanın ömür boyunca kullanılmasının tek bir anahtarı vardır. Bunların iyi bir şekilde temizlenebilmesi. Bu noktada en çok hastalara söylediğim şey aslında ağız duşlarıdır. Full ağız ya da parça parça da olsa her türlü implant protezlerinin alt veya altlarını kesinlikle ve kesinlikle ağız duşlarıyla temizlemek zorundayız. Sadece bu neye sebep olacak? Sadece ağzımızı temiz tutmak değil, ayrıca implant etrafındaki dokuların da sağlığını korumasını sağlayacağız. İmplant etrafı dokularda periimplantitis dediğimiz diş eti veya kemik iltihabının oluşmasını engellemiş olacağız. Sadece implantlar için mi ağız duşu gereklidir? Hayır tabii ki de. Örneğin ortodontik tedavi gören hastalar. Bu hastalarda braketler olacağından ağız temizliği normal bireye göre neredeyse 100 diyebileceğim oranda daha zorlaşacaktır. Ara fırçalar, normal fırçalamalar dahi tamamen yeterli gelmeyebilir. Bu noktada gene bizim hastalarımıza tavsiyemiz kesinlikle ve kesinlikle ağız duşu kullanmalarıdır. Bu noktada tedavi sırasında veya tedavi sonrasındaki bütün komplikasyonların da önüne geçmiş olacağız. Yine diş eti hastalığı olan bireylerde, yani bir periodontolog tarafından diş eti hastalığı tanısı koyulmuş ve bu yönde tedavi gören, diş eti ameliyatı gören bireylerde ara fırçalar normal fırçalardan sonra destekleyici olarak kesinlikle ve kesinlikle ağız duşlarını tavsiye etmekteyiz. Ve son olarak herkese mutlu ve sağlıklı gülüşler diliyorum.